Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz parmak kuklalardan yapacağız. Bu şekilde farklı hayvan figürleri ve insan figürleriyle de bu kuklalardan yapabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemeler normal resim kağıdı, isterseniz siz fon kartonu, renkli karton da kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak ben çizime başlıyorum. Biz burada bir tavşan ve bir kedi figürü yaptık. Ben şimdi bir fare yapacağım sizlerle birlikte. Şöyle yarım bir daire çiziyoruz. Daha sonra bu uçları hafif eğimli bir şekilde birleştiriyorum. Düz gelmeyecek yani bu kısmı. İstediğiniz büyüklükte parmak kuklalarınızı yapabilirsiniz. Fare olacağı için şu yukarı kısma iki tane yuvarlak kulak yapıyorum. İçerisindeki ağız, gözlerimi daha sonra yapacağım. Bu kısma şöyle uzun bir, çok uzun olmamak kaydıyla tabii ki de, yani parmağınızın burasına gelecek şekilde bir dikdörtgen çiziyorum. Daha kısa da olabilir. Daha sonra birazcık daha eğimli bir dikdörtgen daha buraya çiziyorum. Bu da bu parmağınızı saracak bir dikdörtgen olacak. Çok kalın olmasına gerek yok yani. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir form çıkardık. En son buraya bir farenin kuyruğunu ekleyeceğiz. Onu daha sonra yapacağız tabii ki de. Şimdi bu gördüğünüz formu dış kenarlarından kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kestim. Buradaki çizgileri siliyorum.
İç kısımdaki yerleri yapıyorum. Bir tane göz yapacağım buraya. Bu şekilde gözünü, burnunu ve iki tane böyle pembe yanak şeklinde renklendirdim. İsterseniz siz çok daha güzel renklendirmeler yapabilirsiniz. Şimdi bunu birleştirmemiz gerekiyor. Öncelikli olarak şu kısma sağlam bir yapıştırıcıyla uhumu sürdüm. Daha sonra huni olacak şekilde de şu uçları şöyle birleştiriyorum. Daha sonra şu parçayı da aynı şekilde uhumu sürdükten sonra yapıştıracağım. Parmağımın gireceği kadar geniş olsa yeterli. Son olarak buraya bir de kuyruk yapacağım. Şu üst kısma yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kuklam bu şekilde bitmiş oldu. Parmağınıza bu şekilde yerleştirdikten sonra kuklanızı hareket ettirebilirsiniz çocuklar. Sizler de yapacağınız güzel kuklaları bu şekilde oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz güzel hikayeleri bu tür kuklalarla da destekleyerek güzel bir tiyatro çıkartabilirsiniz ailenize, arkadaşlarınıza. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.